Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modelimin ilmek sayısı dört ve dördün katları artı iki kenar ilmeğinden oluşuyor. Ben on sekiz ilmek çıkardım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Şöyle arka yüzden bir sıra ilmeklerimi ters ördüm. Ön yüzden modelimin kurulumuna başlayacağım. Eğer modelin alt kısmına lastik örecek olursanız bile arka yüzden bir sıra ters ördükten sonra ön yüzden modelinizi kurmaya başlayabilirsiniz. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kuralım. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi şöyle örmeden alıyorum. Daha sonra dört ve katları üzerine modelimizi kuruyorduk. iki ve üçüncü ilmeğimin ara boşluğundan şöyle şişimi geçirerek bir ilmek çıkardım. Daha sonra bir arttırma yapıyorum ve bu iki ilmeğimin ikisini birlikte şöyle örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Sıradaki iki ilmeği de birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar üçüncü ve dördüncü ilmeğimin ara boşluğundan şöyle bir ilmek çıkardım, uzattım. Daha sonra bir artırma yapıyorum ve bu iki ilmeğimi şöyle ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini bu şekilde örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Tekrar aynı işlem. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. İki sıradan oluşuyor zaten. E, ikinci ve üçüncü ilmeğin ara boşluğundan ilmeğimi çıkardıktan sonra bir arttırıyorum ve bu iki ilmeğimin ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm, ilmeklerimi bıraktım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. İlmek sayımızda herhangi bir eksilme olmuyor. Bakın yine ilmek sayımız aynı. Tekrar iki ilmeğimin ara boşluğundan ilmeğimi çıkarıp uzattım. Bir arttırdım. Bu iki ilmeğimin ikisini birlikte düz örüp bir ilmeği düşürdüm. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Kenar ilmeğimi düz ördüm.
Ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra şimdi burada iki ilmeği örüp bir ilmeğe düşürmüştük. Bunu arka yüzde düz örüyoruz. Bakın. İlmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alıp üç ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar bakın arada tek gibi duran bu ilmeğimi arka yüzde düz olarak örüyorum. Ve tekrar üç ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine bu iki ilmeğimi bir ilmeğe düşürmüştüm. Bu ilmeği arka yüzde düz ördüm. üç ilmek ters. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz. üç ilmek ters. Kenar ilmeğim ters. Evet. Modeli bir kez kurduk. Modelimiz dediğim gibi iki sıradan oluşuyor. Şu anda tabii ki anlaşılmıyor. İlerledikçe kendini gösterecek. Onun için bir kez daha kuralım modelimizi. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra yine bakın ikinci, e, ikinci ve üçüncü ilmeğin ara boşluğundan bu şekilde şişimi geçirerek bir ilmek çıkardım, uzattım. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Daha sonra bu iki ilmeğimin ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar ikinci ve üçüncü ilmeğimin ara boşluğundan bir ilmek çıkarıp uzattım. Bir arttırdım. İki ilmeğimin ikisini birlikte devam ediyorum. İki ilmeğimin ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Sıradaki iki ilmeğimi yine şöyle ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Ve tekrar aynı işlem. Gördüğünüz gibi modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model. Hemen şunu belirteyim. Modelimiz esnemiyor arkadaşlar. Tam aksine biraz topluyor. Yani e, çıkaracağınız ilmek sayısını ona göre çıkarmanız gerekiyor.
Devam ediyorum. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bakın burada tek gibi duran ilmeğimi arka yüzde düz örüyorum. Daha sonra üç ters ilmeği yine arka yüzde ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine burada tek gibi duran ilmeğimi, yani ön yüzde iki ilmeği bir ilmeğe düşürmüştük. O ilmeğimi arka yüzde düz ördüm. Daha sonra üç ilmek ters örüyorum. Bir düz ilmek, üç ters, bir ilmek düz, üç ilmek ters. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, bakın şöyle model ortaya çıktı zaten. İki kez denedik modeli. Hem çabuk ilerliyor hem de yapımı oldukça kolay. Dediğim gibi modeli birlikte iki kez denedik. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Modelimiz ilerledikçe bu şekilde duracak. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde başlamıştım. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Dilerseniz lastiksiz de kullanabilirsiniz. Bu şekilde de gayet şık duruyor modelimiz. Modelimin arka yüzden görünümü bu şekilde duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Etol şal yapımında yazlık koton iplerle yazlık bluzlarınızda deneyebilirsiniz. O zaman daha salaş duracaktır yapacağınız iş. Ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.